Yaptıkları iş bu ve gelip oradaki o samimi havayı, oradaki çalışmayı engellemek, provoke etmek ve böyle bir provokatör anlayışıyla buralara geliyorlar. Ve o havayı da tabii maalesef kirletiyorlar. Olay bu. Şimdi tabii H S Y K konusunda nitekim dün komisyon çalışmasını yaptı ve burada anayasaya aykırılık olmadığına komisyon kararını verdi. Demokrasilerde bu nasıl belirlenir? Komisyondaki çalışmalarda her şey sonunda oya dayalıdır. Oylama yapılmıştır. Oylama neticesinde de anayasaya aykırılığı olmadığı orada belirlenmiştir. Şimdi bu nereye inecek? Burada bütün maddeler görüşüldükten sonra, şimdi maddeler görüşülüyor. Ondan sonra da bu genel kurula inecektir. Genel kurulda da görüşmeler yapılacaktır ki asıl olan zaten neresidir? Genel kuruldur. Ha, genel kurulda bu şeyler yapıldıktan sonra çalışmalar, genel kuruldan da çıktıktan sonra Cumhurbaşkanımıza gidecektir. Cumhurbaşkanımız buraya nasıl bakar onu bilemiyoruz. Eğer Cumhurbaşkanımız onarsa, Cumhurbaşkanımızın onamasından sonra burada muhalefetin bir şansı var. Nedir? Alır Anayasa Mahkemesi'ne bunu götürür. Ondan sonra da Anayasa Mahkemesi'nin yapacağı çalışma vardır. Onun kararını bekleriz. Demokrasinin bütün güzelliği zaten buradadır. Yani ben yaptım olduğuyla olmayacağını biz de biliyoruz. Ama biz yani bu ülkede eğer bir ön kesiliyorsa bunları aşabilmek için de bizim bir şeyler yapmamız lazım. Çünkü yürütme ve yasamanın böyle bir yükü var. Yani bugün yargı gelip de millete hesap vermiyor. Millete hesabı veren biziz. Yani yasama organının mensupları millete hesap verir, yürütme millete hesabını verir. Ama siz kalkar da yani bir bu ülkede yatırımcıların, girişimcilerin önünü kesecek adımlar atarsanız ve bu adımları atarken tahminler üzerinden giderseniz veyahut da herhangi bir zihniyetin temsili anlamında farklı yerlerden alınan emirlerle hareket edecek olursanız o zaman yürütme olarak bize yasamadaki ekibimizle beraber bir görev düşer. Biz de o görevi yapmak durumundayız. İşte nedir bu? Şu anda yaptığımız çalışma bunun bir gereğidir. Çünkü biz yürümek zorundayız. Bu ülkenin muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkması gerekiyor. Yani eğer bugün bizim üçüncü köprümüz yapılacaksa, bugün bizim üçüncü havalimanımız yapılacaksa, eğer bir gün İstanbul-İzmir otoyolu yapılacaksa, İzmir, İzmit geçişinde asma köprüler yapılacaksa, yüksek hızlı trenler yapılacaksa, e bu girişimcilerin eğer siz önünü keserseniz, bu girişimciler bu işi nasıl yapacak? Bunların bütün kredibilitesini ne yapıyorsunuz siz şu anda? Yok ediyorsunuz. Bu kredibiliteyi yok etmeye kimsenin hak ve selahiyeti yok. Burada art niyetten başka hiçbir şey aranamaz. Bunlar tamamen art niyetlidir. Bunlar farklı bir zihniyetin, ideolojik bir yaklaşımın eseridir. Dolayısıyla böyle bir yaklaşıma da bizim müsaade etme hakkımız yoktur. Çünkü bize millet böyle bir yetki verdi. Dedi ki ben sana bir yetki veriyorum ve bu yetkiyi kullanacaksın. Kim adına? Benim adıma. Şimdi bazıları diyor ki efendim böyle bir H S Y K anlayışı yok. Lütfen Avrupa Birliği üyesi ülkelerin H S Y K'nın oluşumlarına baksınlar. Oralarda H S Y K'lar nedir ne değildir buna baksınlar. Efendim işte filanca profesör şöyle demiş. Ya o öyle demişse bir başka profesör de farklı şeyler söylüyor. Bütün bunların değişik yaklaşımları var. Ama hepsinden öte burada milli irade ne diyor? Bu önemlidir. Ama milli iradenin ne dediğini bu çalışmalarda göreceğimize göre milli iradenin şu anda temsili nerededir? Parlamentodadır. O zaman parlamentodaki temsiline de herkesin saygı duyma mecburiyeti vardır. Oraya saygı duymuyorsanız otuz Mart geliyor. otuz Mart'ta da zaten milletim gene tavrını ortaya koyacaktır. Milletim gene kalkacaktır, diyecektir ki şu şudur, şu şudur. Her şeyi çok açık net ortaya koyacaktır. Yani ana muhalefetin genel müdürünün söylemesiyle kimse bu ülkede kusura bakmasınlar yolsuzlukların içerisinde değil. Asıl yolsuzlukların içerisinde kendisidir, ta kendisi. Ve kendisi Rahşan affıyla şu anda siyaset yapıyor. Kendisi bir kaset genel başkandır, kaset. Eğer o kaset olmasa bugün o partinin başında o olmayacaktı. Eski genel başkanı olacaktı. Tablo bu. Daha ileri gitmeye gerek yok.